Selam. Güzel bir uyku çektikten sonra şöyle cıvıl cıvıl kuş seslerine uyandım. Emin olun hepimiz o kadar çok heyecanlıyız ki malum bu gece ödül törenimiz var ve müdürler de bizler için şöyle sürprizler hazırlamışlar sağ olsunlar. Hızlıca aşağıya indik. Kahvaltıdan sonra size ortamı göstermek istedim. Manzarası böyleydi. Gerçekten çok güzel bir oteldeydi ve bir takım hazırlıklar vardı akşam için bizler için. Çıktık dışarıda biraz kahve içtikten sonra. Bu arada videoların bir kısmı bana ait değil, ekip arkadaşlarımın çektiği videolardı. Neyse, öğle yemeğinden sonra yukarı çıktık ki odamızı toplamışlar. Her şey çok düzenli, çok güzeldi. Burada güneş batımını size göstermek istedim. Hızlıca yukarıya çıktık ve hazırlandık. Aşağıya indik. Şirketin kurucusu geldikten sonra hemen zaten açılış oldu. Şirketin ana bağlısı, sonrasında benim üst müdürüm ve sonrasında tabii ki <laughs> ben çıktım. Burada ayaklarım titriyordu, emin olun. Heyecandan ne konuştuğumu bilmiyorum. Bu arada ekip arkadaşlarımızdan biriyle pişti olmuş. İyi ki de olmuşum. Onu tanıma fırsatım oldu.